Hadi bakalım. Tekrar herkese merhaba. En son nerede kalmıştık? Tabii hastaneye gitmiştim. <clears throat> Kamera açısı umarım iyidir. Bakalım. Hastaneden sonra bir bankaya uğradım. Hesap açtırdım. Yeni iş yeri için. Buradan nereye gideceğiz? Başka ne yapacağız buradan? Herhalde şimdilik fotokopiye E-Devlet'ten bir şeyler çıkartacağız. Onları mahallemizde hallederiz. Gidene kadar bıdı bıdı ben konuşurum. En son ne diyordum ben? Eşimi nasıl ikna ettim? Eşimi ikna ettim. <laughs> Onun nasıl ettiğimi de anlattım. Aslında başka da bir detay kalmıyor gibi ya. Motosiklet kullanan arkadaşlarım bile alma dedi ya bana. Alma oğlum, şeytan icadı. Evleniyorsun, bileniyorsun. Hayatını risk atıyorsun, değmez falan. Ulan kimse destek çıkmadı ya. Biri demedi ki al kardeşim al, istiyorsan al. Heves ettiysen al. Gönlünden ne geçiyorsa onu yap. Allah hani hayırlı olsun de. Allah'ın izni aldı. Allah kazasız belasız kullanmayı nasip etsin de. Tekerine taş değmesin de. Bu çocuk istiyor işte yani. Yani ben eve nasıl gideceğim? <laughs> Ulan ya adres özürlü olmak da var ya. Neyse şu kırmızı ışık ayarlar. Harbi sıkıntı bir şey ya. Adres özürlü olmak. Mesela evi işaretleyelim. Avrasya değil ama. Avrasya'dan olmaz. 16 kilometre, 4 kilometre. Kardeşim burası daha kısaysa burayı öner bana yani. Bizim için mesafe süre fark etmez. Ya mesafe fark eder, en kısa olan. Yoğunluk fark etmez. Yani. Hadi bakalım. Dönüş yolunda ne konuşalım? Ne anlatayım? Devam edeyim mi aileyi nasıl ikna ederiz diye. Allah ikna etmenin formülü yok. İnat edeceksiniz. Ben bunu istiyorum diyeceksin. Başlarına etini sıkacaksın lan. Bir hayır derler, iki hayır derler, üç hayır derler, dört hayır derler, beş hayır derler, altı hayır derler, yedi hayır derler, 8, 9, 10, 30, 50, 300, 3000 hayır derler. Evet derler ki ya bu çocuğu biz sıramayacağız. Galiba koymuş kafayı alacak. Elbet bir yerde yumuşayacaklar. Gerçekten çok geçerli bir sebepleri yoksa yani elinde sonunda alırsınız yani. Sonuçta bu da bir taşıt. Bu da çok güvenli. Bunda da bir sürü mühendislik var. Yani bunun dengesini bozan şey insan. İnsan üzerine binince bunun dengesi bozuluyor. Yoksa bu başlı başına mühendislik harikası bir alet. Dengesi olsun, frenlemesi olsun, gazlaması olsun, viraja dönmesi olsun, lastiği olsun, süspansiyonları falan harika mühendislikler var. Araba kadar güvenli yani, hiçbir sıkıntısı yok. Sıkıntı arabacılar. Yani arabacılar sıkıntı. Ha bu adam işte ya da kadın dikiz aynasına bakmadan önüme kırarsa, beni sıkıştırırsa, sinyal vermeden derse bunlar sıkıntı. Ha burada da ne oluyor? Motorcu biraz daha açık göz olacak. Ha bu gelir mi? Şimdi bu kedi bunun otobüsün arkasında, sırf bu otobüs önünü göremiyor diye acaba birden sola kırar mı? Ya bunları motosikletçinin düşünmesi lazım. Arabacı adam ya da kadın arabanın içinde konforlu konforlu bir şekilde seyahat ediyor. O dünya umurunda değil ki. WhatsApp'ına bakar, telefonundan oyununu oynar, sosyal medya uygulamalarına girer, bir sağa kaydırır, bir sola kaydırır. Arabanın içinde bunu çok rahat yapar. Ayakkabısını değiştirir, çıkartır, gözünü kapatır, 30 saniye böyle gideyim der gider. Motosiklette bunu yapamazsınız. O yüzden bunun önüne geçmek için her arabanın risk taşıdığını varsayarak sürüş analizi yapmak gerekiyor. Bununla ilgili bin bir türlü video zaten YouTube'da var. Benim tekrar anlatmama gerek yok. Zaten bunu anlatan insanlar yıllarını motosiklete vermiş insanlar. Binlerce kilometre, belki on binlerce, belki 100-200 bin kilometre tecrübesi olan insanlar. Onları dinleyin. Ben sadece dediğim gibi motosiklete yeni başladım. Kendi yaşadığım şeyleri anlatıyorum. Yok motosiklete binilmez, yok bununla başlanır, bununla başlanmaz, bu kaskı alacaksın, motorda böyle kullanacaksın diyemem. Tecrübe biriktiririz. Biz de bir şeyler öğreniriz. O zaman aktarırız. Ben şu an sadece kendi yaşadıklarımı, kendi hissettiklerimi anlatıyorum. Ve harika şeyler hissediyorum. Şu güzel abi. Güzel değil mi ya şu olay? Muhteşem ya. Değil mi kardeş? Mesela bak. Fiorino. Tehlikelisin. Hastane ile banka arasında çok güzel bir virajlar vardı. Ulan çok keyif aldım ya. Ve kendi rekorumu kırdım. Belki başkası için çok ufak bir yatırma derecesi fakat kendi rekorumu kırınca böyle bir gaza geldim. Ara ara böyle duygularım coşuyor. İşte filtre yapınca, viraja yatınca falan böyle bir kendimden geçiyorum. Hatta geçen bir önceki videomda bahsettim mi bilmiyorum. Giderken böyle yanımda 3-4 tane abimiz beni filtrelediler. Ben 150 ile falan gidiyordum. Adamlar yanımdan artık kaç yüzle geçtiyse böyle sağından solundan ağzımın suyu aktı böyle. Delirdim yani. Muhteşem ses, atmosfer harikaydı. Yani buradan sonrasını hallederim zaten. O kadar da ölmedik. Anadolu yakasına biraz hakimiz yani. Oraları az çok biliyorum yani. Kendi mahallemde kendi evimi sormuyorum en azından. Aslında size uzun yol tecrübelerimi detaylı anlatmadım. Bir ara ondan bahsedeceğim. Bir ara Ankara'ya gidip geldim. Sakarya'ya gidip geldim iki kere. Konforlu olmadığını, yani bir eklenti yapmadığını sürece konforsuz olduğunu söylemiştim. Yani şehir içinde bile 1,5 saat sonra falan hafiften başlıyor ağrıları.
Ben şeyi merak ediyorum ya. İşte onu araştıracağım. Hani böyle bir şey derler ya, bu tek silindir titreme yapar. O titreme depoda mı olması, yani depo mu titriyor acaba gidon mu titriyor? Bir onu bilmiyorum. Çünkü benim bir gidonum titremeye başladı. Ya lastikten ya da neden bilmiyorum. İlişkiler. Bu arada tekrar tekrar söylüyorum ama ortalama 3.7 yakıyorum. Bunu bir daha güncel olarak söyleyeyim.
Ulan be. Uçtu lan motor, uçuyor. Of, güzeldi ya. Köprüden buraya kadar gelmek keyifliydi. İşte bunu seviyorum. Bu güzel ya. Düşünsenize bak. Yol yapıyorsunuz. Bu sizin için eziyet değil. Ah trafikte yarım saat bekledim. Ne bileyim ah dur kalk yapmaktan ayaklarım ağrıdı. Ne bileyim ay arabanın kliması çalışmıyor. Dondum ya gelene kadar. Ya da bekle bekle bu ne ya, altında 1 milyonluk araba var ama bekliyorum falan. Hani böyle bir derdin yok. Yani ulaşımın keyifli hali. Ya tabii kime göre neye göre. Başkası da Peugeot 206'ya biner ve keyif alır tabii de. Ama her motosiklet kullanıcısı her yolculuğundan keyif alandır bence. Ha, aynı yoldan geldim ha. Geçen videoyla. Çünkü <laughs> yine aynı kişiye gideceğim. Yine Beşiktaş'a gitmiştim. Yine Beşiktaş'tan dönmüştüm. Yine Beşiktaş'a gittim. Oradan bir Ulus yaptık. Ulus'tan yine kırtasiyeci abimize geri dönüyoruz. Gittiğim kırtasiyeci de lise zamanında yazları çalıştığım, harçlığımı kazandığım Muzaffer Efendi Burcu Kırtasiye. Eğer Örnek Mahallesi Ataşehir Esatpaşa civarında izliyorsanız lütfen Burcu Kırtasiyemize uğrayalım. Patronum kazansın. Eski patronum. Çok eski patronum.
Tabii geldiğimi Redline'la belli ediyorum. Bu bizzat reklamdır. Tabii Trendyol'dan falan N11'den hepsi buradan da şey yapabilirsiniz. İnternetten de satışı vardır. Lütfen Burcu Kırtasiye'ye destek çıkalım. Dedeye sahip çıkalım. Ya da komple olarak görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.